Merhaba arkadaşlar. Bugün 12 Temmuz tarihindeki temettüler için karşınızdayım. 12 Temmuz tarihinde iki tane temettümüz var arkadaşlar, çarşamba günü. Bunlardan birisi Kontr, yani Kontrolmatik Teknoloji. Diğerisi de Lider Turizm. Bunların fiyatlarına bakarsak şu anda bu cuma kapattığı fiyatı söylüyorum. Kontrolmatik 163.3 TL ile kapattı arkadaşlar. Ve hisse başına 0.13 TL temettü verecek. Yani bu da baktığımızda binde 1'e yakın bir orana geliyor arkadaşlar. Lider Turizm ise 94.6 TL ile kapattı Cuma günü. Bu da hisse başına 0.20 kuruş bir temettü, yani 0.20 TL bir temettü verecek arkadaşlar. Oransal olarak baktığımızda Lider Turizm'in de binde 2'ye oranına geliyor arkadaşlar. Yine çok yüksek oranlar değil ama değerlendirilebilir. Çünkü fazladan bir para harcamadan elimize bir para geliyor. Ve bununla tekrardan temettü veren hisseyi alırsak elimizdeki hisse sayımızı artırırız. Fazladan hiçbir para harcamadan elimizdeki hisseyi ortaklığımızı artırırız arkadaşlar. Yine Kontrolmatik'ten gelen temettüyle Kontrolmatik hissesi alırsak, Lider Turizm'den gelen temettüyle Lider Turizm hissesi alırsak geleceğe yönelik yatırım için daha olumlu adımlar atmış oluruz. Bu benim nacizane tavsiyemdir arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.